Asiye Hanım, başsavcım müsaitse bir acil görüşmem gerek. Önemli gelişmeler var. Hem Ilgaz Savcı'nın dosyasıyla ilgili hem de benim.
Bir endişeli gördüm sizi. Buyurun. Malumatı var. Sizi dinliyor.
Savcım,
Başsavcım.
iki dosyanın da kilit ismi olmuş Ilgaz Savcı'nın kardeşi Çınar Kaya.
Maalesef.
Operasyon ne zaman?
Planlanıyor. Şimdi emniyete geçeceğim.
Hı.
Netleştikçe bilgilendiririm başsavcım.
Hı hı. Gözünüzü dört açın, değil mi? Bir usulsüzlük, bir kayırma incitir hepimizi. Can sıkar.
Anlaşıldı Sayın Başsavcım.
Dernek binası burası. Ee, etrafında bir iki dükkan var ve kapanma saatleri on dokuz ile yirmi bir arası değişiyor. Onun haricinde hepsi konut.
Bekleyeceğiz o zaman.
Sayın savcım bilir.
Dernek ne zaman kapanıyor?
İzleme ekibinin bölgeden aldığı bilgilere göre gece on ikiden önce kapanmıyor. İnsan trafiği devam ediyor. Girenler, çıkanlar, ayrıca kalanlar da var.
Sayın savcım, bu arada dernek başkanı, dernek üyeleri tamamının isimleri ve adresleri tespit edildi. Savcım, buyurun. Teknik takibe de başladık. Eş zamanlı baskın düzenleyebilelim diye.
Tam olarak faaliyeti neymiş bu derneğin?
Yani savcım dernek tüzüğüne göre ihtiyaç sahipleriyle işte gönüllü yardım etmek isteyenleri buluşturuyorlarmış güya. Yardım yani, dayanışma faaliyeti falan yapıyorlarmış sözüm ona.
Ee, ayrıca internette de bir sürü yorum var ve hepsi de olumlu.
Bizim ekip şüpheli bir şeye tanıklık etmiş mi? Bu Çınar Kaya misal. Giriş çıkış yapmış mı? Dernekte mi şu an?
Tespit edilememiş amirim maalesef.
Özel harekatı da haber verin. Başlasın bakalım o zaman iyilik operasyonu.
Ben konuşurum özel harekat amiriyle.
Ilgaz Savcı nerede kaldı?
Sizin savcıyla yollar ayrılıyor muydu ya?
Biliyoruz da saklıyoruz sanki Allah'ın kubisi ya. Ya zaten kankamı kovalıyorum burada.
Sakin. Allah Allah. Makama saygı. Bak işine, hadi otur.
Tuğçe. Ne oluyor?
Büyük olay dönüyor kanka. Parla, o yüzden lütfen söyler misin? Yani Çınar nerede biliyorsan saklama, biliyor musun?
Hayır bilmiyorum. Ben sen yazdın diye geldim zaten. Bilmiyorum neyin yakalama emri, ben anlamadım ki ne yapmış.
Oturalım mı bir?
Evet.
Çınar hakkında iki ayrı suçtan yakalama emri var. Kadir Adarlı cinayetinden.
Ne? Tuğçe sen ne diyorsun? Gerçek mi bu?
Yani keşke olmasaydı ama maalesef acı gerçek.
Ha, yok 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 çıkartma. Geç, geç ya. Ne oluyor Ceylin? Ilgaz'ı aradım, telefonunu açmadı. Çınar'ı niye arıyorlar?
Ceylin abla.
Bana bebek muamelesi yapmayın artık. Ne varsa yanımda konuşun. Hem polisin kızıyım ben. Göreceğim her şeyi gördüm. Ne istiyorlar abimden?
Çınar'ın Kadir Adarlı'nın ölümüyle bir alakası olduğu düşünülüyor.
Ama öyle bir şey yok değil mi?
Abim kimseyi öldürmez.
Tabii ki. Tabii ki. E,
E, ama o zaman neden arıyorlar abimi?
abin şu an maalesef şüpheli suçlu konumda.
Eyvah eyvah.
Ne mesela? Ne olacak abime?
Defneciğim, abin cezaevine girebilir.
Hayır. Hayır, o istemiyorum, izin vermeyin. İzin vermeyin, abim girmesin cezaevine girmesin. Abim bir şey yapma.
Elimden geleni yapacağım, tamam mı?
Abimi görmek istiyorum ben.
Tamam tamam götüreceğim şimdi sizi. Biraz sakinleş. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Söz veriyorum, tamam mı?
Söyle kardeşim.
Ilgaz, bu İclal Savcı seni arayıp duruyor. Sesi de bir imalı. Ben buna bir ayar oldum ha.
Geleceğim şimdi kardeşim, geleceğim birazdan. Sen oyala. Siz hazır mısınız ki?
Bitirmek üzereyiz. Özel harekat eşlik edecek.
Tamam, geliyorum hemen.